Şimdi bu videoda HSG nedir? Nasıl çekiliyor? Acır mı acımaz mı? Bu soruları cevapladığım bir video olacak. Hayatımda ilk defa çektirdim. 36 yaşındayım, 37 olmak üzereyim. Kadın doğum doktorumun tavsiyesi üzerine HSG yani rahim filmi yani transvaginal ultrason çekimi yaptırdık. Kadın doğum ve radyoloji ortak işte ayarladığı bir randevu ile size belirtilen günde gidiyorsunuz. Bana adet bitiminin 5. gününde gel demişlerdi. Gittim ve sabah 8 yerine sabah 8 yerine öğlen 1'de yapılabildi. Ve son 3 saatte de hiçbir şey yiyip içmemiş olmanız gerekiyor. Ben de en son dün akşam saat 10'da çikolata yemiştim, tamam mı? Ve ben düşük tansiyonlu biriyim. Normalde de düşük ve azıcık düştüğünde de hemen bayılan, fenalaşan bir insanım. Yani benim sürekli su içmem ve tuzlu bir şeyler yemem gerekiyor. Normalde de zaten oruç da tutamıyorum yani. Neyse öğlen 1 oldu. Beni aldılar. Refakatçi dışarıda kalıyor. Çünkü radyoloji bölümüne giriyorsunuz ya, hani radyasyon olan bir alana girmiş oluyorsunuz. Girdim. Bel altında hiçbir şey olmayacak şekilde soyunmanızı söylüyorlar ve bir önlük veriyor. Sırtı açık, hani önünüz kapalı. Yani aslında bence o size mahremiyet hissi veriyor daha çok. Bir şey görmüyorsunuz yani, hani kadın elinde nasıl bir cihazla geliyor falan görmüyorsunuz. Bence iyi bir şey. İşte asistan beni hazırladı. Bana şeyi verdi, mavi önlüğü. Ben onu giydim. Altta hiçbir şey olmayacak şekilde çıkarıyorsunuz. Sedye gibi bir şeyin üstüne yatıyorsunuz. İşte röntgen cihazı böyle üstünüze, o sizin kalçanızın gelmesi gereken yeri ayarlıyor. Bilgisayarda bakıyor. Ve artık milim bile kımıldama diyor. Tam orada sabitle kendini, orada dur diyor. Tamam mı? Tamam, sabitledim, durdum. Sonra içeri ultra şeyi yapacak, işte rahim filmini alacak olan şey doktor geldi yani. Böyle hani orta yaşlarda işinde uzman olduğu belli bir kadın geldi ve ben özel hastanede, bir üniversite hastanesinde yaptırıyorum bunu. Zincir hastanelerden biri yani. Hani bayağı iyi bir hastanede yaptırıyorum. 18 bin lira ücretiydi. Sigorta hiçbir şey karşılamıyor. Özel sağlık karşılamıyor. Okey, neyse. Devlette işte bu biraz işte arkadaşımın söylediği apar topar işte paldır küldür yapılan bir şeymiş. Acırmış ama işte özelde daha böyle dikkatli yapılıyormuş. Hatta bu benim gitme sebebimden dolayı giden başka bir arkadaşım hatırlamıyor bile ona nasıl yapıldı. Yani o kadar hani acısız geçmiş. Ve ben de HSG nasıldır diye YouTube'da izlediğim videolarda işte ah hocamın eli çok hafifti, hiç hissetmedim, hemen oldu bitti. Hani böyle yorumlar var altta, yani videonun altında. Hatta birisi şey demiş, daha sonrasında işlem zaten kısa sürüyor, hiçbir şey acı hissetmedim. Sonrasında da işte Şişli Beşiktaş arası yürüdüm. Bir şey olmadı, hani günüme devam ettim diyenler falan var, tamam mı? Hani Ay, burada da ben varım. <laughs> Neyse, hani o kadar basit gibi anlatanlar da var. Ama hani bilmiyorum nasıl bir şeydir yani, ilk defa çektiriyorum. Normal klasik kadın doğumunu yaptı. İşte hani ultrason gibi düşündüm. Zaten onun gibi başlıyor ama ondan sonra zaten kadın, baktım yanında da kadın işte, ay bir dakika. Zaten bu bir dediğim ya hani üniversite hastanesi, yanında da asistanı var ama asistanı kızcağız hiç zaten hiçbir şey yapmadı. Sadece yanında durdu ve izledi yani hani. Anladım ki ben güvenli ellerdeyim. Ondan sonra kadın dedi ki, o hani uzman olan kadın, yani işlemi yapacak kadın, bir şırıngayı gösterdi. Zaten elinde kocaman bir şey var, onu soktu. Onun içinden de kamera gibi bir şey var yani şöyle şuradan şuraya kadar gibi düşünün. İncecik uzun bir çubuk ve ucunda da kamera var. Onunla girecek. Ama elinde de şöyle bir şırınga var. İçi böyle solüsyon dolu şu kalınlıkta. Bu kadar bu kadar vereceğim dedi. Ha, 3 tane vereceğim bundan dedi. Milim milim. Yani bu tüpün hepsini yüklemeyeceğim sana dedi. Rahminize o ilacı veriyor. O ilaç yayılıyor ve ondan sonra filmi çekiyor. Shoot diyor ve çekimi yapıyor o asistan kız bilgisayardaki. <sighs> Ay çok acıdı benimki ya var ya. Ondan sonra kadın ilk şey dedi başlarken. Çok kısa sürecek dedi. Regl acısı gibi düşün dedi ama çok şiddetlisinden dedi. En şiddetli işte adet sancısı gibi hissedeceksin dedi. Ama 2 dakika sürecek dedi. Şimdi ben şöyle oldum. Bir uzman bunu söylüyorsa kesin çok şiddetlidir. Yani şiddetli bir acı ağrın olacak diyorsa bu gerçekten şiddetlidir. Yani normalde hani biraz ağrıyacak falan derler ya. Hayır, şiddetli dedi bu kadın. Bu beni böyle bir şey yaptı. Zaten tansiyonum düşmek üzere. Düşük tansiyonlu biriyim. 14-15 saat hiçbir şey yiyip içmemişim. Kahve, su hiçbir şey yok. Sinirlerim bozuk. Artık böyle ellerim titremeye başlamış. Ve kadın diyor ki bana çok şiddetli bir ağrı. Dedim ki beni bayıltın. O da dedi ki bayıltırsak dedi anestezi doktoru bulmamız lazım dedi. Tamam dedim ama o zaman bugün olmaz dedi. Yeni bir randevu yapılması gerekir dedi. İşte bir daha anestezi doktoru hazırlanacak bilmem ne. Sorun yok, başka gün yapılsın. Yani başka aya kalsın gerekiyorsa. Hani adet sirkülasyonu aylık falan ya hani illa hani ayın o tarihinde olması gerekiyorsa sorun yok dedim, o tarihte olsun. O da bu sefer dedi ki doktor da bak dedi ben anlarım dedi hastalarım bunca yıldır. Bu acıya dayanabilecek insan vardır, dayanamayacak insan vardır. Sen dayanabilirsin buna dedi, tamam mı? Şimdi öbür doktor dedi anestezi içinde de 2-3 kat para ödeyeceksin dedi. Zaten hani ucuz bir işlem değil. Sorun yok dedim, 2-3 kat ödeyeceğim dedim. Hala istiyorum ki böyle kalkayım böyle yataktan şöyle tutuyorum, tamam mı? Şöyle hani kalkacağım. Ay. O da dedi ki bak gerçekten sen dayanabilirsin. Böyle bir yandan şöyle yapıyor dizimi böyle hani tutuyor, biraz dikkatimi oralara çekiyor. O sırada birinci şatı verdi bana. Shoot dedi, çekti. Ben bir çığlık attım, tamam mı? Çok şiddetli, acayip şiddetli bir şey. Bak yarısı bitti zaten dedi. Ama başta 3 şat vereceğim demiştim. Bir bitti. Daha %75'i mi ne var yani. <laughs> Bırak beni.
Ama ben de hani yetiştirilme tarzımdan böyle her zaman öğretmenlere, yani eğitimcilere, doktorlara aşırı böyle bir saygımız vardır ya bizim neslin. O yüzden bir yandan da böyle bir şey de diyemiyorum. Hani kalk demediği sürece kımıldayamıyorum da ama gittim gideceğim yani. Ya ben dedim ki sizle alakası yok. Benim tansiyonum düşüyor hissediyorum. Çünkü ellerim karıncalandı artık. Ellerim uyuştu, tamam mı? Gidiyorum ben yani. Yıllardır düşük tansiyondan bayılan biri olduğum için anlıyorum bayılmadan önce. Paniklemeyin, sizle alakası yok. Benim tansiyonum düşüyor şu an dedim. Çünkü bir de orada tentürdiyot'u gördüm. Böyle kırmızı kahverengimsi böyle bir solüsyon rengi var ya, o zaten beni fenalaştırdı yani. Bir de o şiddetli ağrı hissedeceksin dediğinde de ben zaten psikolojik olarak gittim yani. Orada başladım yani. Gittikçe düşüyorum falan böyle. Kadın zaten sedyedesin, hani bayılsan da bir şey olmayacak dedi. Güvenli yerdesin, rahatla dedi. Sen bir sakin ol, kasma kendini. O sırada işte dizime şöyle şöyle yapıyor. Hani dikkatimi böyle başka yerlere çekiyor. Sen dayanabilirsin. Kadın beni zorlamadı devam etmeye ama hani bayağı motivasyon verdi yani. Çok çok uzmandı. Ve dediğim gibi yanındaki asistana da hiçbir şey yaptırmadı. Zaten kızcağız çok böyle daha küçücüktü. Belki birinci sınıf tıp öğrencisi falan yani. Mesafeli mesafeli duruyor hatta yani hani belki benim mahremiyetimden bir şey oldu. Çok da yanaşamadı bile yani. O kadar tatlı bir kızdı o da. Hiç sesi çıkmıyordu. Ondan sonra ya biraz dayanabileceğim bir şey olacağını bilsem hatta derdim yani hani çocuğa verin o yapsın, kıza verin derdim yani. Hani yapmayınca da insan nasıl öğrenecek sonuçta. Ve kadının ne kadar profesyonel olduğu şeyini aldım ben. Yani işine çok hakimdi. Hani amatör bir hoca elinde falan değilim yani. Ya da şovcu bir kadın elinde değilim. Ondan sonra bir de ben dedim yok dedim, lütfen beni bırakın ben gideyim. Ben bayılacağım dedim şu an. Hissediyorum. Eller tamamen komple bütün elim bilekten aşağıya uyuştum yani. Ondan sonra bak bir şat daha vereceğim dedi. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Bak bak hiçbir şey yapmıyorum. Ellerim burada bak. Bir bana bak dedi. Ellerim zaten böyleyim ben. Böyle bakıyorum, tamam mı? <laughs> Ondan sonra ikinci şatı verdi. Ben bir çığlık daha. Beni bırakın. <laughs> Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ilacın yayılmasını bekliyorum dedi. O ilaç yayıldıkça o regl böyle kramp olur ya, en şiddetlisinden böyle bir vuruyor alttan. Karnım şişmiş gibi hissettim. Daha yeni işte bugün ikinci günü. Daha yeni böyle şiştiğini geçtiğini hissediyorum. Tamam bitti dedi. Söz bitti dedi. İkinci shoot dedi. İkinci fotoğraf çekimi gibi böyle bir flash patladı çekti. Bitti dedi. Ve bitti. Gerçekten kadının dediği gibi çok şiddetli bir sancıydı ve 2 dakika sürdü ama böyle 10 dakika sürdü gibi hissettirdi yani 10-15 dakika gibi. Acayip bir şeydi ya. Yani bilmiyorum, o videoların altında HSG o kadar hocamın eli çok hafifti bilmem neydi. Sonrasında Şişli'den Beşiktaş'a yürüdüm hissetmedim. Ya da işte bazı bu tedavi gören arkadaşım hatırlamıyor bile, nasıl oluyor <laughs> bilmiyorum. Ben arkadaşlar gözaltı torbalarımı aldırdım. Yaklaşık 2 sene önce sanırım Aralık ayında. Kanalımda videoları var. Ben gözaltı torbalarımın alındığı göz ameliyatına Sıfır yani lokal anesteziyle girdim. Ameliyatım boyunca uyanıktım yani. Böyle göz ameliyatımı izledim yani. Öyle bir şey. Sohbet ederek, keyifle, gülerek girdim, gülerek, gülerek çıktım. Hani o kadar şeyimdir aslında. Dirençli biri olduğumu düşünüyordum. Test sonucum da HSG filmim tertemiz çıktı. Zaten kadın daha orada söyledi çıkarken. Hipotansif dedi, bayıldı, bayılmak üzere dedi. Bekletin, sakın başından ayrılmayın dedi. Sonra benden bir isteğin var mı dedi. Yok hocam, teşekkür ederim. Ben toparlayacağım, birazdan toparlayacağım dedim. Kadın çıktı. Asistan, o kız, kadın benimle bayağı ilgilendi. Alkolü pamuk verdi falan. Zaten aşağıya bir şeyler tıkadı kadın hoca çıkmadan. Kanaman olacak normal dedi. Kan sulandırıcı olmayan ağrı kesici alabilirsin dedi. Çünkü ağrım ve çok şiddetli bulantım başladı sonrasında. Böyle yürüyemiyordum bile yani, doğru düzgün oturamıyordum, uzanamıyordum, uyuyamıyordum. Baş ağrısı için hemen yemek yemesin demiş mesela benim refakatçime. Ama tansiyonum düşük, ben biliyorum. Benim acilen bir şeyler yiyip içip yani toparlayabilirim ancak. O da bol tuzlu bir şekilde. Hemen tuzlu bir ayran, hemen bol su içtim ama o mide bulantısı falan. Bir de o verdiği ilacı sanki böyle içimde hissediyordum hala. Bugün de bence var. Böyle sanki kendimi kassam böyle onu içsem böyle çıkacak gibi ama olmuyor da. Böyle karnında bir şişlik var. Havamı verdi, ne oldu bilmiyorum ya da stresten mi şişkinlik oldu orada, neden bilmiyorum. Öyle bir his var yani. <laughs> Bakın 24 saatten fazla geçti. Hala ben tam böyle düzeldim diyemem. Benim acayip ağrı acıdı yani. Çok çok şiddetli bir acı hissettim ben. Ki dediğim gibi ben gözaltı ameliyatına gayet diri diri girmiş biriyim. Bence hani eğer hassassanız böyle şeylerde genel anestezi bence düşünün. Bence. Bilmiyorum ya, bana çok zor geldi. Yani bir an şey dedim hani sadece bir rahim filmi böyle bir şeyse doğum sancısı nasıl bir şeydir yani bilemiyorum. Bu da insanları korkutur mu bu video yoksa birilerinin işine yarar mı bilemiyorum. Ama tecrübemi paylaşacağım. Umarım birinin işine yarar. Görüşürüz.